They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Let's go! I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Selamlar arkadaşlar, ben Hexpeyn, kanalıma ve videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yaklaşık bir ay önce bir sistem toplama videosu çekmiştim. Bu sistem toplama videosunda eksik ürünler vardı arkadaşlar. Bugün bu eksik ürünleri tamamladık. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Sinerji üzerinden aldım. Ekran kartımız geldi. Sinerjiye de güzel paketlediğinden dolayı teşekkür ediyorum. RTX 3050 almıştım Palit'in. Hiç memnun kalmadım. Evet, RTX 3050'mize veda ediyoruz arkadaşlar. Performansı çok düşüktü. Bildiğiniz üzere AMD'de artık bayağı bir kendini geliştirdi. Yazılım konusunda zaten artık eskisi gibi o sorunlar bulunmuyor. Aynı zamanda kart bayağı bir performanslı. Fiyat olarak da RTX 3050'nin üzerine 1000 TL attım. Yani 1000 TL'de RTX 3050'de mesela 7000 TL'lik modeller var. Ben bu kartı 6800 TL'ye aldım. En uygun oydu. Ben aslında XFX modelini alacaktım. Yalnız onun oyun performans MHz'si ve overclock MHz'si biraz daha düşüktü ve herhangi bir yazılımı bulunmuyordu. Bu kartın ise hem yazılımı bulunuyor. 3XX adında Sapphire'in kendi bir yazılımı bulunuyor. Aynı zamanda bu kartta şöyle bir şey daha var. 8 pinli, o 16 pinli. Ben tam XFX kartını beğenmiştim tip olarak. Biraz daha hoşuma gitmişti. 3 fanlı olmasından dolayı falan. O kartı alacakken hemen üzerine getirdiler, 600-700 lira eklediler. Ben de o parayı vermek istemedim hani aynı şeye, aynı performansa. Bak, of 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 of.
Yeni ürünler de almıştım zaten. 2 TB Seagate hard disk, 8 GB ek RAM takviyesi yapmıştım. 24 GB oldu. Bluetooth ve Wi-Fi çipi almıştım. USB çoklayıcı almıştım. Bir de ekran kartımızı aldık. Sistem tamamen bitmiş durumda. Bakalım görelim. Biraz sonra montajını yapacağım. Kartı şöyle yakından inceleyelim. Yani güzel abi. Diyecek bir şey yok. Zaten performansı hayvan gibi. AMD neden tercih ettim? Zaten Ryzen işlemci kullandığım için aynı zamanda iyi bir optimizasyon sağlıyor. Çünkü Ryzen 5000 serisi ile 6000 serisi kullandığınız zaman oradaki performansınız biraz daha artıyor. Aynı zamanda monitörüm de AMD FreeSync Premium destekli olmasından dolayı. Yani <clears throat> hem işin içinde uyum var hem performans var. Zaten ileriki zamanlarda size göstereceğim yani daha detaylı olarak. Tabii ki bu videonun bir sponsoru var. Bu videonun sponsoru olan Atomgm'ye teşekkürlerimi sunuyorum. Bana yolladıkları 4 adet harika ürünü bu videoda inceleyeceğiz. Gördüğünüz üzere Atongm'in Powerbank'inde hızlı şarj desteği mevcut. Kendi Powerbank'imde ise hızlı şarj desteği maalesef mevcut değil. Aynı zamanda Atongm'in Powerbank'inde pil göstergesi falan da mevcut. Tasarımı da gayet şık. Sadece eksi diyebileceğimiz tek yanı USB çıkışının az olması.
İçinden Type-C uçlu 2 adet kulaklık çıkıyor. Bu kulaklıkları mikrofona bağlayıp sesinizi anlık olarak duyabiliyorsunuz. Bir adet çift başlı şarj aleti karşılıyor bizi. Bununla iki mikrofonu da aynı anda şarj edebiliyorsunuz. Ses vermekte kullanacağımız 3,5 milimetrelik jack girişleri. İçinden 2 adet dead cat çıkıyor. Bunlar hem rüzgarı engelliyor hem de sesin patlamasını engelliyor. Aynı zamanda TRRS ve OTG kabloları çıkıyor. Atongm'in de sitesi bu şekilde arkadaşlar. Sitesinde çok enteresan ve kaliteli ürünler var. Yani mesela şu drone bayağı güzel. Saatler falan var sitesi üzerinde ve bayağı beğendiğim bir şey var. Şu arkadaşlar. Bu ne böyle abi? Uzay mekiği gibi bir şey böyle. 2023 popüler uzaylı türleri, yüksek güçlü hoparlör. <laughs> Hoparlör. Yani arkadaşlar sitesi de bu şekilde. Farklı çeşit çeşit ürünler mevcut. Hızlı şarjlar, hızlı şarj kabloları mevcut. Aynı şekilde bana yolladıkları power bank burada. 900 TL üzerinden satılıyor. Ama şu anda indirimde kendi sitesinde 600 TL. Bu ürünleri alırken kendi sitesinden alın arkadaşlar. Şu kulaklık çok iyi arkadaşlar. Atongm'in şu kulaklığını bayağı bir beğeniyorum. Yani adamlar harbiden kaliteli üretiyor. Kulaklığı gayet kaliteli. Bir de benim beğendiğim diğer bir ürünlerden. Şimdi şunlarda 3 çeşit hoparlör var. Biri bu uzaylı şeklinde. Diğeri bu arkadaşlar. Bu da gayet kaliteli. 1600 TL'den satılıyor ama bayağı iyi bir şeye benziyor.
Diğeri de bu. Bu hem telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Hem RGB hem hoparlör. Bunların aynı şekil Trendyol, Hepsiburada gibi sayfaları da mevcut. Oradan da yine alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Atongm'e yolladığı ürünlerden dolayı teşekkür ediyorum. Sitenin linkini videonun açıklama bölümüne bırakacağım arkadaşlar. Eğer beğendiğiniz ürünler varsa gidip oradan inceleyip satın alabilirsiniz. Diğer bir ürünümüz ise RGB ledli tripod arkadaşlar. Kayıt yaparken hele ki webcam'den ışık yetersiz olduğundan dolayı bayağı bir sıkıntı yaşıyordum. Ondan dolayı bu ürünü aldım. İçinden kendi aparatları çıkıyor. Böyle beyaz rengi, beyaz ve beyazın modları var arkadaşlar, sarı tonlarında. Işığını azaltıp değiştirebiliyorsunuz. Aynı şekilde RGB modlar var. Farklı farklı RGB mod mevcut. Işığını kısma veya yükseltme gibi ayarları da mevcut arkadaşlar. Hem webcam'i sabitleyebiliyorsunuz hem de telefonu sabitleyebiliyorsunuz. Güzel bir ürün. 250 TL'ye satın almıştım. Biraz indirimli hali. Siz daha uyguna da bulabilirsiniz. Bu şekilde bir ürün. Bir diğer ürünümüz ise USB çoklayıcı. Bunu almamın sebebi başının USB Type-C olması. 4 adet USB girişi var arkadaşlar. Telefonunuza, MacBook'unuza, eğer bilgisayarınıza da Type-C girişi varsa bu şekilde bir çoğaltıcı. Bu ürünle birlikte flash'ınızı telefonunuza takabilirsiniz.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never Got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.